Bir sonraki tura hazır mısınız? Bu sefer de ödülünüz daha da havalı olacak. Bakın ne kadar sevimli bir köpek. Evet, çok tatlı. Ve çok fazla yemek yedi. Bu yüzden iyice tuvalete gitti. Ve ödülünüz bu güzel kakao olacak. Kim daha iyi çizerse onu o alır. Bol şans dilerim ve zamanınız başladı. Ben kaka istemiyorum. Sadece bir şey çizmem gerekiyor ama kaka değil. Hayatımın en kötü resmini çekmeliyim. Tabii. Ayağınızla çizmekten daha kötü bir şey yok. Koku için hemen özür dilerim. Bu ne? Bu nükleer savaş başladı mı? Bu koku nereden geliyor? Sadece benim ayağım. Herkes kesinlikle havalı bir şey çizecek. Ben de kağıt üzerine kalemi süreceğim. Böyle beni göremeyecekler. Ve bok da olmayacak. Kahretsin, kahverengi keçeli kalemini kaybettim. Acilen bir yenisine ihtiyacım var. Elimden bir şeyler düşüyor. Dikkatli olmalıyım. Acaba diğerleri ne çizdi?
What?
Evet, zamanınız sona erdi. Sanatlar